Şimdi evden çıktık. Hızlıca üzerimi değiştirdim. Uber'e baktım abi 60 dolar. Metro ile gidince 5 dolar falan. Ben metro ile gideceğim. Metro ile gidince 43 dakika sürüyordu. Uber'le 32 dakika sürüyordu. O yüzden artık o 10 dakikanın aradaki <laughs> premium farkı vermeyeceğim. Zaten geç kaldık. Yapacak bir şey yok. Saat 9.30 şu anda. Onu çeyrek geçe falan varacağım. Büyük ihtimalle dekan konuşma yaptı. Birileri konuşmalar yaptı. Öğrencileri gazladı. İşte burada olduğumuz için ne kadar şanslıyız. Acayip bir öğrenim yolculuğuna çıkacağız falan. Öyle şeyler konuşuldu büyük ihtimalle. Onları kaçırdım. Yemek de yemedim. Kahve de içmedim. Şu an muazzam bir durumda değilim. Master'ımızın ilk günü. Columbia Üniversitesi. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Görüşürüz. Bryant Park'a geldim. Burada tatlı bir tane kafe buldum. Şimdi buradan bir kahve alacağım kendime. İki tren arasında çıkmam gerekiyordu tünelden. Çıktım, burayı buldum. Okulumuza geldik. Tam kapının önünde indirdi. Önde şimdi bir sıra var. Baya baya ciddileşti ya. Konuşuyorduk. Harbi yaşanıyor galiba bu. Burada beraber yaşamak ayrıca bir güzel. Burası okulumuzun girişi. Şimdi ben şurada insanlarla konuşup ne yapılması gerekiyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bunları öğreneceğim ve içeri gireceğim vakit kaybetmeden. Gün içinde size haberleyeceğim.
Evet, oryantasyonun sonuna geldik. Bayağı bayağı yoğun bir gün oldu. Hava sıcaktı. Bayağı sıralarda bekledik. Bir sürü işte programlardan geçtik. Hem işte bize çanta hediye ettiler. Öğrenci kartımı aldım. Size öğrenci kartımı göstereyim. Fotoğrafta rezalet çıktım. Kendim çektim çünkü. Ama artık Columbia öğrencisiyiz. Bayağı keyifliydi. Bir sürü insanla tanıştım. İnsanların motivasyonlarını anlamak en büyük amacım. Ben dedim ki yani neden master yapıyorsunuz? Çünkü ben buraya çok farklı bir aslında durumdan geliyorum. Çünkü bu master yapan insanların hedefi benim sahip olduğum işe sahip olmak aslında. Yani onların en büyük bu şeyden alabilecekleri en büyük fayda benim işime sahip olmak. O yüzden insanlar ne yapmaya çalışıyor onu anlamak istedim. Çoğu mesela diyor ki eğer ben üniversiteden mezun olduğumda bir işe girmeye çalışsaydım çok iyi bir işe giremeyecektim. Mutsuz olacağım bir işi yapacaktım. Ve bunun sonunda da büyük ihtimalle o işten ayrılamayıp daha mutsuz bir kariyer ve mutsuz bir hayat yaşayacaktım diyor. Ve bunun için mesela kız devletten 100 bin dolar burs, burs değil de 100 bin dolar borç alıyor. Bunun üzerine %8.8 vergi ödüyor. Önümüzdeki 13 sene boyunca mezun olduktan sonra 13 senesi var. Ve diyor ki umarım bu master sayesinde çok daha fazlasıyla bu parayı geri alacağım diyor. Bu enteresan bir kafa ama bence mantıklı. Ya Türkiye'den böyle bir şey yapamazsınız büyük ihtimalle. Türkiye'de böyle bir hani devlet programı yok. Bildiğim kadarıyla yurt dışında borç vererek sizi faizle okutacak. Is it this one?
Right here?
Yeah. Thank you. Şimdi ablamla buluşmaya geldim. Bir iki dakika daha size anlatayım bugünü. Sonra içeri gireceğim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bir tane çocuk var. En çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi onunla paylaşımlarımdı. Çünkü şeyi öğrendim. İsrail'de liseden çıktıktan sonra çocukların zorunlu askeri hizmeti var. Ve herkes askeriyede hizmet veriyor 2 sene boyunca, 3 sene boyunca. Ve askeriyede bir sürü bölümler var. Her insanın olabildiğince maksimum derecede kullanmak istiyorlar. O yüzden alabileceğin en yüksek mevki siber güvenlik alanında bir iş. O yüzden 3 sene boyunca hiçbir şey bilmeden seni askeriyeye alıyorlar ve askeriyede 3 sene boyunca sana deli gibi siber güvenlik ve bilgisayar mühendisliği üzerine eğitim veriyorlar. Ve bu askeriyede ulaşabileceğin en yüksek ve en En yüksek mertebe ve yani en yüksek mertebe derken hani askeri dereceden değil ama hani lise sonrası ulaşabileceğin en yüksek yer. Ve bunun üzerine bu çocuklar eğitimlerini üniversitelerde hızlıca tamamlıyorlar 2 sene içinde ve sonrasında çok iyi yerlerde işte Google'da orada burada iş bulabiliyorlar. Çünkü çok sağlam bir temelleri oluyor askeriyede eğitim gördükleri için. Bu benim çok hoşuma gitti. Türkiye'de hani keşke insanları farklı yönlerde kullanabilse askeriyede. Çok güzel bir sistem. O çocukla konuştum. Onun amacı işte daha iyi bir iş, Amerika'da bir iş bulabilmek. İşte mesela bir tane çocuk, o da aynı şekilde üniversiteye gitmiş, mezun olmuş ama vizesi bitmiş, o yüzden master yapmak istiyor. Şey birazcık moralim bozdu. Buradaki master birazcık daha hani yurt dışından buraya insanları getirmek için gibi bir konsept. Yani kimse böyle benim geldiğim kafayla buraya gelmemiş. Akademi için işte araştırma yapalım, makale yayınlayalım, bunları görelim falan gibi bir şeyle gelmemişler. O yüzden o birazcık moral bozucuydu. Ama eminim öyle insanlar da vardır. Bir sürü insanla tanıştım. 3 tane güzel arkadaş edindim. Salı günü onlarla buluşacağım vesaire. Çıktıktan sonra beraber yemek yedik. Çok keyifli bir gündü. Ama kampüs o kadar böyle tarihi ve kültürel hissettiriyor ki yani bu kampüsü yaşamadan uzaktan buradan mezun olmak beni tatmin etmeyecek. Büyük ihtimalle 1-2 sene içinde buraya taşınıp hani bu kampüsü yani en azından tezimi yazarken o kütüphanede bulunup oralarda bir şeyler yapmak istiyorum. Kütüphanesi beni çok etkiledi çünkü. Çok çok güzel bir gündü. Okula dönmek inanılmaz güzel hissettiriyor. Çok heyecanlı ve umutlu. Ya böyle güzel güzel bir his öğrenci olmak hakikaten. Hani öğrenmek için geliyorsun buraya. Yani işteki gibi senden hani böyle bir şey seni sömürmek gibi, tabii Google hani seni sömürüyor dediğimden değil ama hani iş sonuçta sen kendinden bir şeyler veriyorsun. Belki %70 veriyorsan %30 alıyorsun, %20 alıyorsun ya da aldığın şey para açısından alıyor ki bu birkaç kere dedim, beni tatmin eden bir şey değil para. O yüzden hani tekrardan eğitim hayatıma geri döndüğüm için inanılmaz heyecanlıyım. Bakalım güzel bir süreç olacak. Ve A'dan Z'ye bunda siz şahitlik ediyorsunuz. O da ayrı bir kanal için bence çok güzel bir şey oldu. Şimdi böyle bir yere geldik. Burada ablam ve onun New York Üniversitesi'nden bir hocasıyla beraber yemek yiyeceğiz. Gün böyle geçti. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Daha detaylı Columbia kampüsü videosu gelecek. Bugün bir başlangıçtı. Haydi görüşürüz.